Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeniniz Sevgüler Hoca. Bugünkü dersimizde fiziksel ve kimyasal değişim nedir ve kimyasal tepkimelere bakacağız. Şimdi fiziksel değişim dediğimiz zaman maddenin dış yapısında meydana gelen değişimlerdir. Eğer dış yapısında derse bu fiziksel değişimdir. Fakat maddenin iç yapısında veya tanecik yapısında meydana gelen değişimler derse bu nedir? Kimyasal değişimlerdir. Örneğin kırılma. Ne diyebiliriz? Ee, bardağın kırılması. Bu bir fiziksel değişimdir. Ezilme, yırtılma, kağıdın yırtılması fizikseldir. Kesme, yine kumaş kesilmesi fizikseldir. Hal değişimleri, ne diyebilirim bu hal değişimlerine? Eğer bana erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme ve kırağılaşma. Bunlardan bahsederse ne olacak? Yine bunlar fiziksel değişim olacak. Ve aynı zamanda çözünme olayı. E, örneğin şekerin suda çözünmesi, e, tuzun suda çözünmesi. Bunlar yine nedir? Fiziksel değişime örnektir. Şimdi tanecik yapısı olarak baktığımız zaman bakın burada tanecikler birbirine daha yakınken burada bir hal değişimi gerçekleşmiş. Tanecikler birbirlerinden uzaklaşmış. Yani tanecik yapı olarak değişmedi. Arada herhangi bir bağ kırılımı ya da bağ oluşumu yok. Şimdi maddenin eğer dedik ki iç yapısında bir değişim meydana geliyorsa bu kimyasaldır. Buradaki anahtar kelimelerimiz ne olacak? Çürüme, paslanma, yanma. Paslanma ayrıca bir yanma tepkimesidir. Ekşime, mayalanma, fotosentez. Fotosentez neydi? Üretici canlıların besin üretmesi olayıydı. Solunum, solunum da yine bir yanma tepkimesidir. Bunlar kimyasal değişim olduğunu e, anlayabiliriz eğer bu kelimeleri görürsek. Şimdi eğer renk değişimi, ısı çıkışı, ışık çıkışı, çökelti oluşumu varsa bu gibi olaylar kimyasal değişim olduğunu gösterir. Peki tanecik modeli olarak baktığımız zaman bakın mor ve sarı tanecikler var. Burada morla sarı tanecikler arasındaki bağlar kırılmış. Sarılar kendi aralarında, morlar tek atomik halde olmuş. Yani burada tanecikler arasındaki bağ kırılmış ve yeni bağlar oluşmuş. Bu kimyasal değişim olduğunu gösterir. Şimdi örneklerimize baktığımız zaman karşımıza çok çıkabilecek olan örnekler fiziksel mi kimyasal mı buna bakalım. Kağıdın kesilmesi, kesilme kelimesi vardı. O zaman bu nedir? Fiziksel değişimdir. Odunun yanması, yanma, o zaman bu nedir? Kimyasal bir değişimdir.
Yoğurttan ayran yapılması fiziksel değişim örnektir. Yağmurun oluşması, yağmurun oluşması buharlaşma ve yoğuşma, yani yeryüzündeki sular buharlaşarak yükselir ve soğuk hava katmanıyla karşılaştığı zaman yoğuşarak yağış olarak, yağmur olarak su damlacıkları halinde yeryüzüne iner. O yüzden yağmur oluşması nedir? Fiziksel değişimdir. Üzümden sirke yapımı kimyasal değişimdir. Şekerin suda çözünmesi fiziksel değişimdir. Demirin paslanması kimyasal değişimdir. Yaprakların sararması kimyasal değişimdir. Mumun yanması derse kimyasal, fakat eğer mumun erimesi derse bu nedir? Fiziksel değişimdir. Demirin genleşmesi, genleşme, büzülme, bunlar yine fiziksel değişimdir. Akşam saatinde gökyüzü renginin kızıla dönüşmesi fiziksel değişimdir. Solunum, sindirim gibi olaylar, fotosentez, solunum, sindirim, bunlar neydi? Kimyasal değişimde diyebiliriz. Şimdi maddelerin tanecik yapısının değişerek, yani bağ kırılımı, bağ oluşumu sonucu yeni madde oluşması sürecine kimyasal tepkime diyoruz. Şimdi burada şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor çocuklar. Eğer yeni madde oluşur derse bu doğrudur. Ama yeni atom oluşma derse bu yanlış bir ifade olacak. Çünkü yeni atom türü oluşmaz, yeni madde oluşur. Şimdi kimyasal tepkimelerde okun yönüne dikkat ederek burada A ve B maddesi tepkimeye girmiş. O zaman bunlar girenlerdir. C ve D maddesi sonucunda oluşmuş. O zaman bunun içinde ürünlerdir veya çıkanlardır da diyebilirim. Peki kimyasal tepkimelerde korunan veya korunmayan şeyler var mı? Evet, bunlara bakalım. Örneğin atom sayısı korunur. Kaç tane A girdiyse o kadar buradaki e, oluşan yeni maddenin içerisinde o kadar A bulunması gerekiyor. Atom cinsi korunur. Toplam kütle korunur. Proton ve nötron sayısı korunur. Örneğin e, bir menemen yapalım. Menemenin içerisine iki tane yumurta koyuyorum, bir tane domates koyuyorum, bir tane biber koyuyorum. Eğer iki tane yumurta koyduysam menemenin içerisinde üç tane yumurta olma ihtimali var mı? Yok. O zaman atom sayısı korundu. Peki ben menemenin içerisine biber koymasaydım, menemenin içerisine ağzımıza biber tadı gel- gelir miydi yerken? Gelmezdi. Yani biber de çıkmak zorunda. Cinsi korunur.
iki gram e, yumurta, bir gram biber, bir gram domates. Toplam kaç gram oldu? dört gram oldu. O zaman benim melemenimin de kütlesi nedir? Yine dört gram olmalıdır. Bunu buradan aklımızda tutabiliriz. Peki molekül sayısı değişebilir mi? Evet, değişebilir. Ben kaç tane malzeme kullandım menemeni yaparken? Yumurta, biber, domates. üç tane malzeme koy- kullandım. Fakat kaç tane? Bir tane ürün elde ettim. Yani melemen. O yüzden molekül sayısı değişebilir. Aynı da kalabilir, değişebilir. Elektron sayısı yine değişebilen özellikler arasında. Maddenin fiziksel hali yine değişebilen özellikler arasındadır diyebiliriz. Şimdi dedik ki bağ oluşumu bağ kırılımı sonucunda gerçekleşir dedik. Burada neler var? Bağ oluşumu mu var? Bağ kırılımı mı? Buna bakalım. Şimdi burada mavi ve sarı tanecikler var. Ee, mavi ve sarı arasında bağ varken daha sonra burada sarı ve mavi kalmış. Yani burada ne var çocuklar? Bağ kırılımı. Şimdi buraya baktığım zaman e, turuncu ve yeşil taneciklerim var. Bunlar arasında şu anda bağ yok. Yani atomik haldeler. Burada ne olmuş bakın? Turuncuyla yeşil arasında bağ oluşmuş. Yani o zaman diyorum ki burada sadece bağ oluşumu var. Buraya baktığım zaman ise maviler atomik halde, kahverengi olanlar aralarında bağ var. Yani burada bağ kırılmış. Daha sonra da mavi ile kahverengiler arasında bağ oluşmuş. O zaman burada her ikisi de var. Hem bağ kırılımı var hem de ne var? Bağ oluşumu var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kimyasal tepkimelere baktığımız zaman kimyasal tepkimeleri ikiye ayırıyoruz. Bunlar yanma tepkimesi ve asit baz tepkimesi. Ee, yanma tepkimesi dediğimiz zaman yanma te- tepkimelerinde girenlerde tek başına oksijen olmalı. Tek başına şöyle girenlerde diyelim. Girenlerde tek başına oksijen olmalı. Bu yanma tepkimesidir. Yanma tepkimesi de hızlı yanma ve yavaş yanma olarak ayırıyoruz. Hızlı yanmada alev çıkışı vardır. Örneğin kağıdın yanması hızlı yanmadır. Fakat solunum veya demirin paslanması yavaş yanmadır. E, alev çıkışı görülmez bu yüzden. Hızlı yanmada hızlı gerçekleşirken yavaş yanma yavaş gerçekleşir. Yanma tepkimeleri olarak ne söyleyebiliriz? Örneğin kömürün yanması, demirin paslanması, kağıdın yanması, suyun oluşumu, solunum olayı, gümüşün kararması, bunlar yanma tepkimelerine örnek olarak verebiliriz. Bir diğer tepkime türü de asit baz tepkimesidir. Burada da asit ve baz tepkimeye girer ve asit ve bazın tepkimesi sonucunda, yani bu asit baz tepkimesine aynı zamanda Nötralleşme tepkimesi de diyoruz. Burada da e, nötralleşme tepkimesi sonucunda da ne oluşuyor? Tuz ve su oluşuyor. Yani şu şekilde asit ve baz tepkimeye girdi. Daha sonrasında tuz ve su oluştu. Tabii şuraya çok dikkat edelim. Her asit baz tepkimesinin sonucunda su oluşmaz. Örneğin amonyakla hidroklorik asit tepkimeye girdiği zaman amonyak burada bazdır. Burada hidroklorik asittir. Burada sadece tuz oluşmuştur. Yani her tepkime sonucunda tuz oluşur ama her tepkime sonucunda su, yani asit baz tepkimesi sonucunda su oluşmayabilir. Bu da yine dikkat etmemiz gereken bir nokta. Şimdi burada tepkime türlerine baktığımız zaman hemen girenler kısmına bakıyorum. Bakın burada tek başına oksijen var. Önünde katsayı olabilir. Katsayı olması e, tek başına olmadığı anlamına gelmiyor. E, katsayısı olabilir ama burada oksijenin yanında farklı bir element yok. O yüzden bu bir nedir? Yanma tepkimesidir. Buraya baktığım zaman yine girenler kısmında tek başına oksijen var. O zaman bu da yine bir nedir? Yanma tepkimesidir. Buraya baktığım zaman hidroklorik asit, asit, sodyum hidroksit, baz, tuz ve su oluştu. Yani bir asit baz tepkimesidir. Buraya baktığımda tek başına oksijen girmiş. O zaman ne diyorum? Yanma tepkimesidir. Buraya baktığımda yine tek başına girenlerde oksijen var. O zaman nedir? Yanma tepkimesidir diyorum. Şimdi kimyasal tepkimede korunan özelliklere baktığımız zaman dedik ki kütle korunur dedik. Yani ne demek bu kütlenin korunum kanunu? Kimyasal tepkimelerde girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Yani kütleyi M ile gösterirsem eğer girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşittir. Yani ben burada eğer A ve B maddeleri tepkimeye girerek C ve D maddelerini oluşturuyorsa A maddesi ile B maddesinin kütlesinin toplamı C maddesi ile D maddesinin kütlesinin toplamına eşit olmak zorunda. Örneğin buraya ben baktığım zaman örneklerimize demirle kükürt e, burada ne yaptı? Tepkimeye girdi. Girenler kısmında ürünlere eşit olacak dedim. O zaman burası kaç? elli altı artı otuz iki gram tepkimeye girdi. Oluşan kaç gram olmalı? seksen sekiz gram olmalı. Yani soru işareti yerine seksen sekiz gram yazmamız gerekecek. Buraya baktığım zaman girenler, ürünler, şu kısım, girenler, burada da ne var? Ürünler var. Girenler kısmında ürünler kısmına eşit olacak dedik. O zaman burada yüz gram var. Burada elli altı gram artı, örneğin buraya x diyelim. X olması gerekiyor. O zaman buradan da x'in kaç gram gelecek? kırk dört gram gelmeli diyebilirim. kırk dört gram karbondioksit gazı girmesi gerekir. Buradaki örneğimize baktığımız zaman burada hidroklorik asidi bilmiyorum. X dedim. Şu kısım yine girenler. Burada da ne var? Ürünler var. Şimdi girenlerde X var ve kırk gram var. Burada da elli sekiz gram ve on sekiz gram var. Şimdi burada toplamına baktığım zaman yetmiş altı gram yaptı. X artı kırk gram. O zaman burada X'imin kaç olması gerekiyor? otuz altı gram olması gerekiyor. otuz altı gram hidroklorik asit girmesi gereklidir diyebiliriz. Şimdi kütlenin korunumu ile ilgili grafikler var çocuklar. Şimdi kütlenin korunumunda grafikler nasıl olmalı? Öncelikle şunu e, söyleyelim. Şimdi girenlerde malzemeyi kullanıyoruz. Yani dedik ki melemen yapıyoruz dedik ve melemende ben e, elimde on tane yumurta varsa iki tanesini kullandığım zaman o girenler kısmındaki maddeler ne oluyor? Miktarı azalmış oluyor. Peki melemen miktarım yoktu, elimde yoktu. E, fakat artık var. Yani kütlesi ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. O zaman ben diyorum ki e, girenlerin kütlesi, girenlerin kütlesi zamanla azalır. Ürünlerin kütlesi, ürünlerin kütlesi ne yapacak? Zamanla artacak. Şimdi buraya bakıyorum, azot burada e, girenler kısmında girenler, burada da ne var? Ürünler var. O zaman grafiğimin nasıl olması lazım? Azalan bir grafik olması lazım. Aynı şey burada hidrojen gazı için de geçerli. Azalan bir grafik olmalı. Ee, şeye baktığımızda, amonyak baktığımızda artan bir grafik olmalı. Toplam kütle korunur demiştik. O zaman grafiğim ne olmalı? Sabit olmalı. Neden? Çünkü toplam kütle korunur.
Korunur diyoruz. Bu grafiklerimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bana bir grafik sorusu geldi. Yanda verilen grafiğe göre verilen soruları cevaplayalım. Öncelikle tepkimenin denklemini yazın. Nasıl yazacağım? Ben neyi biliyorum? Girenler miktarı azalıyor. Ürünlerin miktarı ne yapıyordu? Artıyordu. O zaman ben miktarı azalanlar X ve Y olduğuna göre X ile Y girenlerde olmalı. Z ne olmalı? Ürünlerde olmalı. Şimdi tepkime denklemini bu şekilde yazdık. Peki A değeri kaçtır dedi. A değerine baktığımda X'lerde, şimdi yine tepkimemi yazıyorum. X artı Y, Z'yi oluşturdu. A'yı bilmiyorum. X maddesi A kadar girmiş. Y maddesi on beş gram girmiş. Bakın on beşten tamamı sıfıra kadar indiği için Y maddesinin tamamı tükenmiş. X maddesinin de tamamı tükenmiş. Kaç gram Z maddesi olmuş? yirmi beş gram Z maddesi olmuş. E ben o zaman neyi biliyorum? Girenlerin kütlesinin ürünlerin kütlesine eşit olduğunu biliyorum. O zaman A artı on beş eşittir kaç olmalı? yirmi beş. A değerim kaç gelecek buradan o zaman? on gram gelecek diyebiliriz. Peki kaç gram X ve Y maddesi kullanıldı? X maddesinden A değerimi on bulmuştum. Tamamı da tükendiği için X'ten on gram kullanıldı. Y maddesi on beşten başlamış grafiğim ve tamamı tükendiği için on beş gram kullanıldığını söyleyebiliriz. Yanda kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkime ile ilgili kütle zaman grafiği verilmiştir. Kimyasal tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır dedi. Şimdi öncelikle şuna bakıyorum çocuklar. Z azalmış, X ve Y artmış. O zaman tepkimemin denklemi şu olmalı. Z, X ve Y'ye parçalanmış. Şimdi burada Z kaç gram? A'dan D'ye kadar girmiş. Öyle değil mi? Yani kütlesi burada kaç gram girdi? A'dan D'ye kadar gittiği için A eksi D olmalı X'in. Peki şeye bakıyorum, şey Z. Ee, X'e bakıyorum. B'ye kadar gitmiş. Öyle değil mi? Ee, burası B kadar girdi. Y'ye bakıyorum, C kadar girdi. Şimdi maddelerin kütleleri arasında A eksi D eşittir B artı C ilişkisi vardır. Bu doğru bir ifade. Çünkü A eksi D burada Z'nin kütlesi, B burada X'in kütlesi, C de burada neyin? Y'nin kütlesi.
Tepkimede harcanan Z maddesinin kütlesi D gramdır dedi. Şimdi harcanan Z maddesinin kütlesi kaç gram olacak? Ee, A'dan D'ye kadar gitmesi gerekiyor. X ve Y maddelerinde bulunan atom türlerinin hepsi Z maddesinde de vardır. Evet, çünkü atom türü korunuyor. Z maddesi kendini oluşturan X ve Y maddesinin özelliğini göstermez. Evet, kimyasal tepkimelerde maddeler kendi özelliklerini kaybederler. O yüzden X ve Y maddenin özelliği görülmez. Buraya tekrar dönüyorum. Z maddesinin kütlesi D gram kadar değil, A eksi D gram kadar olmalıydı. O yüzden B şıkkındaki yanlış olmuş oldu. Şimdi K, L maddelerim var. Tepkime öncesinde ne kadar olduğu ve tepkime sonrasında ne kadar olduğu var. Tepkime denklemi K artı L, M artı N şeklinde. Yani K ve L girenlerde. Buna göre hangisi doğru olabilir dedim. Tepkime sonucunda yeni oluşan maddelerin kütlesi yüz altmış gramdır. Şimdi buraya baktığım zaman ben e, yüz altmış gramdır diyebilir miyim? Bekleyelim. Tepkimede toplam atom sayısı korunmuştur. Evet, bu korunmak zorunda. Doğru. Tepkime sonucunda K ve L maddeleri kimyasal özelliklerini kaybetmiştir. Evet, çünkü M ve N girenlerde olduğu için kendi özelliklerini kaybedecek. Doğru. Şimdi yeni oluşan maddelerin kütlesi benim burada e, tam olarak değer vermediği için hangisi doğru olabilir dediği için bunun kütlesi de yüz altmış gram olabilir diyebiliriz. Evet, bu dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.